Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on Mart günü La Liga yirmi yedinci hafta mücadelesinde Osasuna Malaga'yı ağırlayacak evinde. Ee, Malaga'nın açıkçası sorunu deplasmanlar. Yani şu an baktığımız zaman deplasmanlarda sadece dokuz puan aldıklarını görüyoruz. Ligin en kötü üçüncü takımı deplasman performansı açısından. Ee, Osasuna cephesinde ise işler iyi git-, iyiye gitmeye başladı. Yani onlar gerçi hani bu ligin her zaman istikrarsız takımı oldular. Yani şu son üç dört sezona baktığımız zaman Osasuna'nın performansına hani hep orta sıralardalar ama hani üst üste çok iyi sonuçlar alıp ondan sonra iki üç hafta üst üste kaybettikleri oldu. Ama şu son dönemde iyi gidiyorlar. İçeride beş haftadır mağlup olmuyorlar ve Malaga'nın deplasman performansı ortada. Hani düşme hattına yakın belki Malaga ama dediğim gibi bu deplasman performansıyla ve Osasuna da böyle iyi giderken bence Malaga karşısında galip gelen taraf olacaktır. Oranın da cazip olacağına inanıyorum. Ben bu maça maç sonu bir diyorum o yüzden.